Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu görüldüğü üzere begonya çiçeği arkadaşlar. Benim de elimde bir tane çilli begonya, iki tane de şeker begonya var. Bunlar hakkında kısaca bilgi vereceğim. Sonrasında da bol çiçek açması, yaprağının canlı olması adına doğal bir kür uygulaması yapacağız videomuzun sonuna doğru. Sizler de eğer çiçek sever biri iseniz videolarımızı çiçek sever arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız videolarımızın devamlı olabilmesi adına da sizlerden yorum ve beğenilerle destek bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında da premier gösterimlerimizde bana eşlik ederseniz, canlı sohbetimize katılırsanız çok çok sevinirim. Dilerseniz öncesinde bakımı hakkında bilgi verelim. Hemen ona geçmek istiyorum. Çiçeğimiz aydınlık ve yarı gölge yerleri seven bir bitkidir. Ancak direkt gelen güneş ışığından da korunması gerekir. Aksi halde e, dekoratif yapraklarının kenarında yanmalar meydana e, gelecektir. E, güneş ışığını dolaylı alan yerleri tercih etmelisiniz. Yani doğrudan değil de dolaylı şekilde yarı gölgeli alanlarda e, rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. E, çiçeklenme döneminde ise güneşi e, özellikle sabah güneşini almayı daha çok tercih eder. E, bu yüzden de çiçeğinizi gün ışığına doğru ara ara da çevirebilirsiniz arkadaşlar. Konumunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Çiçeğimiz ılıman havayı çok sever. Kış soğuklarından korumanız gereken begonyayı ortalama on beş derecede canlı tutabilirsiniz. Çok fazla soğuk, yine çok fazla sıcak hava şartlarına karşı da çiçeğiniz dirençsiz kalacaktır. Buna göre de ısı dengesini de ayarlayabilirsiniz. Çiçeğimizin toprağı ise mineral açısından yüksek olan toprakları seviyor. Onda daha hızlı gelişim gösteriyor. Özellikle humuslu topraklar begonyalar için ideal topraklardır. Ona göre toprak seçimi de yapabilirsiniz. Çiçeğimizin kökleri çok fazla olmadığı için, küçük köklere sahip olduğu için büyük saksılara da ihtiyaç duymaz arkadaşlar. Çiçeğiniz büyüdükçe saksılarını değiştirme yapabilirsiniz. Saksı seçimi olarak da her zaman için e, drenajlı saksıları tercih ediyoruz. E, ve altı mutlaka delikli olmasına özen gösteriyoruz. E, yine aynı zamanda suyu da e, seven bitkiler arasında. E, ama fazla suyu da kesinlikle sevmeyecektir. Fazla sulama da hem köklerinin çürümesine neden olacak hem de sineklenmeye neden olacaktır. Su olarak da mutlaka mutlaka en az bir saat dinlenmiş olmalı kullandığınız suyunuz arkadaşlar. Çeşme suyunu doğrudan dökmüyoruz çünkü kireçli toprakları da sevme, sevmeyen bir bitki. Dinlenmiş e, su vermeyi de ihmal etmiyoruz.
Nemi seven bir bitki olduğu için toprağı çok fazla kuru kalmamalı. Saksıdaki toprağın nemine bakarak sulama işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Saksı değişimini ilkbaharda yapabilirsiniz ya da e, tamamıyla e, çiçeklenme bittikten sonra eğer çiçeğinizin ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsanız, fazla büyüdüğünü düşünüyorsanız saksı değişimini de ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Çoğaltma e, işlemi yapmak istiyorsanız da tohum alma yöntemiyle veya e, kökten ayırma yöntemini kullanarak da çoğaltabilirsiniz. E, şu e, görmüş olduğunuz e, begonyamız bakın iki tane yaprak şeklinde idi. Şöyle yine büyüklüğünü de göstermek istiyorum. Şu an birkaç yerinde çiçek de var. Verdiğim kür e, çok iyi geldi. O yüzden bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu bitkimiz altı yedi ayda bu boyuta ulaştı. Annem şöyle iki tane kök bir komşumuzdan almıştı, bana getirmişti. Şu an gayet gelişimi de çok güzel ama ara ara maalesef ki kedim bunları böyle yapraklarını tırtıklıyor. Onun dışında gayet güzel gelişimi var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar çiçeği renginde. Yine şuradaki çiçeğimizi de gösterelim. Bu da şeker begonya. Bunu ilk videolarımda paylaşmıştım bir kargo kırılmış vaziyetteydi ama şu an artık yeniden bakın dip kısımlarından çatladı. Bu da kırmızı renkte. Yine şu diğerini de göstermek istiyorum. Bu da şeker begonyamız. Bu da pembe renkte arkadaşlar. Buna vermiş olduğum kür işe yaradı. O yüzden ben de şimdi sizlere o kürü uygulayacağım. Bol çiçek açması için ve yapraklarının canlı olması için. İlk etapta tabii ki doğru konum yapıyoruz. Doğru saksı seçimi, doğru toprak. Sonrasında sulamayı da doğru yapıyoruz. Onun dışında da verdiğimiz kürlerle bitki besinleri verebilirsiniz. Yine bakın şu çiçeğimin dibinde görebilirsiniz. Yumurta kabukları, bunda çay posaları var. Onları da kullanabilirsiniz. Muz kabukları, onu suda bekletip atabilirsiniz ama bunu sineklenme olmayacak şekilde çok fazla yapmıyoruz. Kürleri ayda bir uygulayabilirsiniz. Şimdi ben hemen dinlenmiş suyum var. Bakın burada bir şişe içerisinde dinlenmiş suyum var. Bir de şöyle karbonatımız var arkadaşlar. Bunu bunun içerisine katıp çiçeklerime vereceğim, ikram edeceğim.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Elimde bir litre e, suyum vardı. Bunun içerisine e, bir yemek kaşığı veya bir tatlı kaşığı da atabilirsiniz. Karbonat attım, karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bunu begonyalarıma ikram edeceğim. Zaten e, sulama işlemi de e, yapmış olacağım aynı zamanda. Çünkü dipleri kurumaya başlamıştı. Evet, şöyle yine diğerine de uygulayacağım. Bu yapmış olduğumuz kürü sadece begonyalar için değil arkadaşlar. Diğer çiçekleriniz için e, uygulayabilirsiniz. Sardunyalar için, ortancalar için, zambak, papatya e, ve birçok çiçeğiniz için uygulayabilirsiniz. E, bunu daha canlı yapraklar ve çiçek açması için uyguladık. Ayda bir, e, fazla değil, ayda bir uygulamanız yeterli olacaktır. E, bunun dışında e, diplerine de dökebilirsiniz. Eğer çiçeklerinizde sineklenme meydana geliyor ise birazcık birazcık her saksının dibine de karbonat dökerek sineklenmeyi de önleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerle destek olursanız çok çok sevinirim. Gününüz güzel geçsin. Çiçekli günleriniz çok olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.